Hepinize merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir hikayeli oyuna başlıyoruz. The Walking Dead Zombie.
If you need my help, just say a word.
Evet, ne oluyor burada?
She's infected.
Ateş yakmışlar.
We need to kill her immediately. She can turn any time.
Kim bu? Bir şey diyor.
I know, but we need to save the child.
Ne diyor?
It's her last wish.
Aa bak.
It's a boy.
Bebek doğdu.
How should we name him?
Bebek doğdu da. Bebek doğdu da. Daha küçük olması, daha bebeksi durması gerekmiyor mu öyle? Her neyse, işimiz ne yapalım? Ne yapalım? Rick Grimes. Dur. Hayır, dur bekle. İngilizcem yok. Rick Grimes, Grimes. Evet arkadaşlar. Tamam. Şeyden baktım geldim. İnternetten. Ya ismini biliyorum da soy ismi. Tamam. Tamam, aynen, mükemmel. Evet.
And how is his mother? She didn't look well.
Dünyaya hoş geldin Rick Grimes.
She disappeared. Watch out!
Aa, zombi adam. Aa, gitti adam gitti. E beni attın sen. Normalde o bebeğe bir şey olması lazım. Dur oynayacağım, bekle. Bir çayımı içeyim. Tamam. Kardeşim burada bebek var, tamam mı? Bak daha bebek daha yeni doğmuş, tamam mı? Tamam Rick Grimes. Seni büyüteceğim ben. Neredesin oğlum? Oğlum benim. Tamam halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Dur lan. Bebek var. Oğlum, oğlum bebek var lan. Daha yeni dünyaya gelmiş. Ne yapıyorsunuz siz? Gel, gel buraya oğlum. Sana ben bakacağım bundan sonra. Bundan sonra senin baban benim. Evet, makine ha şey kündeye koy diyor. Makineyi aldık. Şimdi daha fazla. Ha, belki daha fazla olmuş alacak. Neredesiniz oğlum ha? Ha bak oradan gidiyorlar. Hı? Hı? Tamam şurada kalın da ben bebeği buraya yalnız bırakmam lazım. Bak zombi gelmiş. Ha, oğlum bebek var lan, bebek daha yeni dünyaya gelmiş. Ha?
O tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Sen sakin sakin kal. Oğlum öl artık. Tamam tamam. Oğlum. Yeni babam benim. Sana ben bakacağım. Asıldı. Tamam kontrol. 20 yıl sonra. Koskoca 20 yıl geçmiş ha.
The young hero grew with wanderers who found their refuge in the woods.
Kampman kurmuş. Bu kim?
Frank.
Frank. Bunun amacı ne?
They search for equipment, food, and meds in the ruins of old cities.
O Lia.
Lila.
Ha, bizim hemşire tamam. Güzel bizim hemşire. O bizim iki tane tavuğumuz var.
Members of the woodlands avoided idle lifestyle.
İyi güzel. O bizim yaşlı dayı.
Elder.
Ya iyi iyi. Biz neredeyiz?
They knew very well that staying means dying or worse, not dying.
Bize ne oldu o akşam? Tamam yani kampı da güzel kurmuşuz. Evet.
Rooster.
Rooster. Oo, Rooster. Evet, içeride birisi içmiş uyuyor. O kim?
The chosen one.
İyi güzel. Sen kimsin dayı? Şunu şöyle alalım. Evet uyandık. Elimizde şişe. Ama yani olmaz. Evet. Abi biz kimiz? Çocuk en son ben bebeği kurtarıyorum. Nerede o? Bekle, bekle, bekle. Önce bir şurayı bir kontrol edelim. Aç. Bir dakika, bir dakika. Bir aç şunu. Kaç tane var? 2, 4, 2, 4, 6, 8, 9. 9, 27. Evet, bu açılıyor mu? Bu açılmıyor. Gaz lambası. Gaz lambası aldık. Posterler var. Neyse biz gidelim. Aa, ne haber lan küçük kız? Ben çökemiyor mu? Küçük kız ne yaptın? Bir dakika, senin ismin ne? Aa, ağacı tırmandım. Oo, ağaç ev. Atla aşağı. Tamam biz şu el dayıya gidelim. Ne diyor? Hep ha 21 geçti diyor. Ne oldu diyor.
Ha. Ne diyor? İşte ev rica ediyor. Yine. Ya problem yok diyor. Tamam. Problem yoksa iyi. Bu ne diyor? Şimdi bir dakika. Ha, kesin nişancı tüfeği var. Şey var. M1. Bunu alalım. Çantaya attın diyor. Ha, buraya gideceksin diyor. Hadi gidem. Gidem. Bir gidem. Gidem. Yapacak çok işimiz var. Dünyayı kurtaracağız. Tamam, buraya geldik. Kapı açılıyor mu? Tamam. O tava. Dur dur bekle. Ben bunu alacağım. Hayır bir dakika. Silah harcamamamız lazım ama. Ama silah harcamamamız lazım. Neyse. Ha, bunları vur. Tamam. Tamam silah. Tamam. Bak çok mermi harcamam ben. Tamam, bunu hallettik. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha, şey bekle. Tekrar bir. Bunun dürbünü yok mu? Tamam, bunu hallettik. Bunu hallettik. Şunu. Tamam, bu görevi de geçtik. Çantaya git diyor. Ha, haritaya git diyor. Haritadan tekrar geldiğimiz yere mi gideceğiz kampa? Ha, bekle şimdi. Biz Frank'e gidelim. Bunlar konuşuyor. Ne oldu lan? Allah senden silah aldım. Parasını da verdim. Ne oldu? Laf mı ediyorsun? Ne diyor? Ha tamam. Stop by diyor. Tamam. Ne diyor? Sonra. Oğlum bak. Bak beni dinle. Bak beni dinle. Zaten onun bak etrafı zombiler basmış, tamam mı? Kıyamet kopmuş zaten. Hayır. Ne istiyorsun, para mı? Ben sana veririm para. Allah Allah, paranın lafını mı ediyorsun? Ne istiyorsan git al çal. Tamam tamam hacım, bunları sonra. Şu, ne vereceğim? Hap verdi.
Hayır. Sopa. Evet. Abicim bak. Abla. Abla. Bekle bekle bekle. Hayır, bak. Hepinizi halledeceğim. Hepinizi halledeceğim. Hepinizi halledeceğim ama bir şey yapın. Hayır hayır oğlum, sıkma sıkma sıkma. Hepinizi halledeceğim. Hepinizi halledeceğim. Şöyle bak, şu şekilde, tamam mı bak. Tamam, bitti. Tek mermi. Kimsin lan sen? Bu ne? Tamam, aldık. Her neyse, bilmiyorum. Ha, bir dakika. Demek ki burayı biz alacağız galiba. Yani kendimize savunma alanı yapacağız. O yüzden bunlara basmışlar. Bak, arkamdan mı geliyorlar? Evet, bizim ablalar. Ne istiyorsun abla? Ne istiyorsun? Bak. Kaçamadım mı? Gidelim. Bir dakika ben hayır onu yapmadan önce dışarı çıkmak istiyorum ben. Olmuyor, dışarı çıkamıyorum. O şeye bakacaktım. Sol tarafta kaldıydı. Mağara gibi. Aa vur sen. Manyak ne vuruyorsun oğlum? Öl. Öl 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 öl. Öl. Sen de öl, sen de öl. Kafaya bak. Ben patlatayım mı sizi bir daha? Dur bekle, öyle gelmeyin. Öyle gelmeyin ama şuradan gelin. Ya salak bunlar ya. Oğlum. Aynen ondan. Ne diyorsanız artık. Gel bak böyle. Böyle, tamam mı? Bak, böyle sakin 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 sakin. Hiç acımayacak. Sakin sakin. Tamam, bitti bu kadar. Gidiyoruz mu? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Nereye? Neye tıklayacağım? Buna mı tıklayacağım? Hadi eve gidelim gene. Eve gidelim, eve gidelim, eve hadi gidelim eve. Şimdi Frank'le konuşuyorduk. En son tam gidelim şuna WhatsApp diyor bir şey diyor. Ha sen ha bu anladım, bu bana görev veriyor, yap diyor, ondan sonra tam elise he ondan sonra işte yaparsak ölmeden gelirsek işte bize bir şeyler veriyor. Silahtır, kurşun mermidir. Aa ne? Almandaymış bunu bir de. How going? Ne diyor?
Bir şey var çantada. Ne var çanta? Tamam gideceğiz gideceğiz sonra dur bekle. Bir şunlarla konuşayım. Hemşire ne yapıyorsun lan? Tamam tamam sen bana bir şey olursa ben şey yaparım. Yana gelirim. Şu moment. Sorry. Uzun. Ya sen bunda bir şeyler var ya. E e yapmışsın yapmışsın sonra bana mı temizletiyorsun? Yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey yok. Evet. Bir dakika. Ha abi ya salak mısın ya? Kimsin sen? Dayı. Ver. Yaptım. Ne diyor? Karma diyor. Artı 5 karma, eksi 5 karma. Tabii ki de artı 5 karma. Point. Tabii ki de. Evet. Şimdi başka kim bize konuşmak istiyordu? Bakalım şöyle. Yok. Tamam hadi gidelim. Evet. İkinci level 2 olduk. İkinci level. Level 2 olduk. İyi. Şimdi ne diyor bana? Ne yapacağız? Şimdi bu da yapacak bir şey var mı? Ne güzelmiş lan şu yol. Vallahi çıkacağım bisiklette ya da arabayla aşağı doğru süzeceğim. Rüzgarı saçlarını hissedeceğim. Bu ne? Bomba. Bomba mı? Tamam tamam evet. Ne diyor? Buraya koy diyor. Tamam. Tamam. Tamam bomba aldık. Bak temiz su kaynağımız var. Şeye gidebiliyoruz mu şuraya? Merak ettim. Şey olma ihtimali yok mu? Ben bunları yapacağım. Sonra zombi... Ana. Yeme lan. O da insan. İlla silahla mı? Aa sıkmıyor mu buna? Geldim tam ne yapacağım ben?
Buka mı? Ha, bomba atacağım. Tamam anladım, şimdi anladım. Bomba atacağım. Şöyle tam ortaya bomba atalım. Kim ölmüş lan burada? Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Bak hepinizi toplayacağım. Hepinizi bir yerde aynı anda patlatacağım. Vurma kutuya. Devlet malı o. Ha, gel gel şöyle. Bak tam burada. Hepiniz bir mermiye bakıyorsunuz. Bitti. Ha şey şuraya. Tamam gidelim. Evet. Ne olmuş burada da? Bu ne? Kutu. Yukarı çıkıyor bu. Tamam yukarı çıkacağım. Bakmam lazım şuralara. Yeme yeme. Aa, abla. Vurma ama vurma. Yine burada kimi yediniz? Bak adamın bacağı kalmış. Aa. Aa, kumpas lan bu. Kumpas. Aa. Dur, açılıyor mu? Açılmıyor. Niye açılmıyor? Açılmıyor. Aşağıda bekliyorum hepinizi. Hepinizi aşağıda bekliyorum. Gel gel gel. Sen de gel. Tamam bitti. Bitti. Bu görevi de tamamladık. Dünyayı kurtaracağız. Nereye gidiyoruz? Yok. Sonra sonra sonra. Nereye gidiyoruz? Oraya gidelim hadi. Bir şey diyor. Bu ne? Ha. Neyse haritaya gidelim biz. Eve gidelim.
Görev yap. Bize kim görev vermişti? Frank'in yanına gidelim. Ops ne oldu oğlum? Ha ver Termore soru. Ne soru termore? Bir dakika ben bir şey soracağım. Sen bana durmadan görev veriyorsun. Ha? Biz nasıl güçleneceğiz oğlum? Ha? Biz nasıl güçleneceğiz? Ha? Biz nasıl büyüyeceğiz bunları? Oğlum. Oğlum insan bir haber verin lan. Öyle ansızın arkamdan ne beliriyor? Bana silah ver. Bana silah ver. Tavuğuna sıkarım. Tavuğuna vururum. Hepsini öldürürüm. Ben neyle besleneceğim? Dayı selamünaleyküm. Dayı. Elinde var mı bir şeyler? Hem bundan var. 5000. Aa çok güzel. Bir dakika. Ha, bu var. Bu var. Tamam. Bize şimdi kesin nişan tüfeği lazım ama hangisi şimdi bak. Bu 3000 lira, bu 5000 lira. Bu da bir dakika 20, 25 artı 6, tamam bunu alacağız. 5035 lira. Tamam bunu alırız, tamam mı? İki tane daha görev yaparız, bunu alırız. Bu ne? Tamam bunları da alırız. Şunu alırız ama şimdilik ihtiyacım yok. Burada bu ne? Hay hay ya yok. Çık. Tamam dayı ben 2-3 tane daha görev yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar son görevimizi de yapıldı. Gelelim ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Hani çünkü bir günde bir saatte hepsini yapamayız. Şunu bir daha döndürelim. Zaten 20 dakika oldu. Yani hem kısa olsun hem de sizin için kısa olsun. Uzun olmasın. Sonra yorulmayın. Bir dakika o ablalar AFK. Tamam o ablam geliyor. Bekle. Yine bir hepinizi ben toplayayım mı? Tek seferde bitireyim. İşte abla. Gel benimle. Sen de gel. Şş, şş. Sen de bunun bana kafa atamazsın sen. Sen de gel. Tamam şöyle topladık hepsini. Ama hepsini daha toplamamış. Şurada abla var. Şurada bir tane abla kaçar. Sen gel buraya. Şş. Sen vurma bana, vurma. Sen de gel. Yok başka var mı? Bak. Şöyle hepinizi ortada toplayayım. Bak.
O çok uzakta onlar ya. Gel gel. Hepinizi patlatacağım. Oğlum bir dakika. Oo, şöyle şöyle. Peki hepinizi tekte patlatma ihtimalim yüzde kaç? Arkam. Arkam sağlam. Yaklaşın yaklaşın. Tamam, bitti. Güzel. İyi, birkaç bir şeyler verdi. Tamam, oraya gidiyoruz. Burada ne olmuş? Ya, bozmuşlar. Tamam. Şuraya gidelim. O. Ya ben şunu yapacağım değil mi? Bunu yap. Orada onlar gelecek. Git git git. Bana kafa atma. Bana kafa atma. Bunu yaptık. Dur bekle. Ne var? Bu posta ne var? Post. Bitti. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Evet dostlar, daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız algoritmayı etkiliyor. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.